Hah. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Ve geçen sene de bunları yapmışlardı. Çocuklar oynuyor. Şimdi Havi yine oynuyor. Hadi gel gidelim annem. Ay. Efendim. Bu zeytin ağacı arkadaşlar kocaman. Zeytinlerine bakın. Çiçeklerine. Durun size çiçeklerine bakın. Bak zeytinlerine. Görünüyor değil mi? Ne tatlı. Bayağı tutuyor yani. Bu da eşek. <laughs> Eşek. Bu da Havin Hanım. Bu da Havin'im. Gerçekten güneş var ama sabahlar çok soğuk oluyor. O yüzden üstüne hırka giydiriyorum. Sonra da çıkarıyorum. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Ay, bugün yine koşuşturmalı bir gün. Ah, vallahi koş koş bitmiyor. Her gün aynı koşturmaca. Her gün. Gerçekten ömür gidiyor. Biz hala koşturuyoruz. Oh, kadın bol köpükle yıkıyor. Gel. Direkt gidelim. Gel buradan gidelim annem bugün. Gel. Biraz güneşli, biraz bu. Güneşli olunca. Hadi gel. Hadi. Oh, oh, oh. Mis gibi yıkıyor. Foşur foşur. Köpüklü köpüklü. Tamam. Hadi sonra görüşürüz. Gel. Yine bit pazarı kurulmuş valla. Anne yo yo gel hadi Kindergarten'a gidiyoruz. Hı. Böyle. Cüzdanlar, çantalar. Vallahi ya senede kaç kere bu kuruluyor ya? Bayağı kuruluyor yani. Hı? Ama tezgahların çoğu daha kurulmamış. Tutayım mı? Getir. Ha? Şurada gelinlik ne ya? Bu da gelinlik galiba. Beyaz beyaz böyle şey. Denizde giyilen şeyler.
Çaylarımızı da topladım. Paketim bitti. Paketim bitmeseydi daha çay vardı. Elimin altındakini doldurdum, kaldırdım kanozu. Bunlar da fazladan dolaba koyarım. Bittikçe elimin altında kanoza koyuyorum. Böyle temiz oluyor. Böyle paketlerde. Şöyle bunu kahvaltıya hazırlayayım. Kahvaltıyı hazırlayayım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar, etrafı toparladım. Kahvaltımızı yaptık eşimle. Şimdi de arkadaşa gidiyorum. Arkadaş da yaprak yapmaya. <laughs> Felek'te. Sağ olsun dedi, gel dedi yaprak. Yani bana geçen yapmıştı dedi, beğendiysen var dedi. Dedi gel yapıyorsan var. Dedim o zaman 5 dakika uğrayayım. Biraz ondan yapayım. Sonra da dedim Kaufland'a giderim. Yağlarda indirim varmış. Sıvı yağlarda. Dedim biraz kendime sıvı yağ alayım. 1.49'dan galiba 1.19'a falan düşmüş. Öyle dedim yağ alırım kendime. Bir de persiller düşmüş. Onlardan alayım. Eltim söylemişti. Öyle. Hadi orada görüşürüz. Valla bayağı yaprak yaptım arkadaşlar. Hala da yapıyorum. Buralar ne güzel ya. Gerçekten. Şu karşıda onlar da Türkmüş. Onların da var. Taze taze diyorlar. Oldukça yapıyoruz. Vallahi bahçesi de süper. Trampolisi var çocuklar için. Güzel. Şurada grill yeri var. Şunların da trampolisi. Çok güzel gerçekten. Halılarını yıkamış. Balkon da onun zaten. Vallahi bayağı yaptım. Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin. Güzel yer. <laughs> Çok güzel, küçük küçük minik minik.
Aralarında bazıları büyük. Ama yapacak bir şey yok. Mecbur. Zaman artık biraz aslında geçti ama yani öyle bir şey değil. Çok kart değil. Böyle tüylü değil. O yüzden tadı güzel olur diye düşünüyorum. Bayağı topladım. <laughs> Böyle şeyler de seviyorum. Dağ işlerine giderdim ben. Çapaya, pamuğa, fıstığa, nohuta. O yüzden böyle şeylerle yani derlerdi. Dağa giden dağda emeğini bırakmamalı. Gerçekten öyle. Bırakmam yani, yaparım. <laughs> Son şeye kadar yaparım. Arkadaşlar yağlar vardı. Aldım. Şu yağlar 1.49'dan 1.19'a düşmüş. Bunu aldım. Şöyle dedim bir aktüel ürünlere de bakayım. Artık pervaneler. Havalar sıcak oldu. Tost. Pek de bir şey yok valla. Zaten evde de lazım bir şey yok. Şey için geldim. Ha şu sandalye masalar balkon için iyiymiş. Şu şekil sandalyesi, masası. Evde de eksik bir şey yok. Öyle bir bakayım. Çipo bölümüne bakayım. Burada da bir şey yok. Arkadaşlar şimdi Kaufland'da alışverişimi yaptım. Yerleştireyim hemen. Şöyle çok Aktimel aldım. Böyle minik bir Aktimel aldım. Böyle bir kenara 12, şey 10'lu yumurta aldım. Şuna da indirelim. Hadi ama çocuklara puding aldım. 3, 6, 9, 12'li. Değişik ama karışık aldım. Aynı marka ama karışık. Şöyle persiller aldım. Beyaz için ayrı. Renkli için ayrı. Allah'tan vardı.
Şöyle bunları. Sıvısı da inmişti ama ya bilmiyorum, sıvısı hemen bitiyor <laughs> bana göre. Sıvısını bilmiyorum, ben çok kullanıyorum. Çok hep şey yapıyorum ama elbiseler o kadar da bence bana göre temiz olmuyor. Şöyle 10 tane kurusun aldım. 4 tane krosan aldım. Şöyle çocuklar hemen geldiğinde yesinler diye. Şöyle de 15 litrelik yağ aldım. Şu şekil. Böyle göstereyim. Ve tamam. Ve 63 euro 88 cent. Bunda burası ne büyük bir park ya. Taşlar. Oturma grubu. <laughs> Yeni moda. Oturma grubu trend. Vallahi çimenliğin içinde yürüyorum. İnşallah kenemene yapışmaz bana. Burası hava güzel olduğunda full dolu oluyor. Millet güneşleniyor, hayvanlarını çıkarıyor, köpekleri yürüyüşe çıkarıyorlar falan. Gerçekten güzel bir alan ve temiz tutuluyor. Öyle. Yola çıktım. Ayaklarımı iyice kontrol etmem lazım. Kenemene olmaz. Vallahi. <laughs> Ay. Neyse bakalım. O ne? Ne? Piksoik? Piksoik. <laughs> Arkadaşlar Aachen'dayız. Sevgiye geldik. Ha? Eltim bu arada Sevgi. Eltim de. Daha da oyna gidelim. Yengenin yanına gidelim. Yenge orada oturdu. Bugün Eltim'deyiz. Orada kalacağız. Gel bak yenge bizi bekliyor gel. Akşamüstü biraz da çıkalım. Biraz yürüyüş yapalım. Gel. Sevgi de dedi gelin dondurma yiyelim. Kahve falan içelim. Öyle. Gel. Hadi gel. Gel.
Şurada acayip. Şurada acayip.
Ona basma. Ona basma gel. Gel basma.
Gel gel.
Basma.
Arkadaşlar eltimle geldik.
Ama onu da ye.
Ben bir ice kafe içiyorum. Ice şokolade pardon. Değil mi? Evet.
Çok büyük.
Sevgi de salata söyledi. Gelsin biz.
Ama yere çok büyük.
Havin de ice yiyor, dondurmasını yiyor.
Çok büyük.
Damlıyor, damlıyor, damlıyor.
Havin sen dondurma nereye girdi? Yavrum ne ara bitirdim, biraz önce üstündeydi. Havin güzel mi?
Afiyet olsun.
Sağ ol yengeye de. Veranda yatıyor. Ben de içiyorum. Ama kimse yok ya. Bir Allah'ın kulu yok. Kendimi terk edilmiş bir şehrin ortasında hissediyorum. Vallahi. <laughs> Sevgi. Sevgi dedi bana ye ye. Ben dedim yok ben yemem. Aynen.
Çilekler var.
Ya çilekleri sen ye.
Çilekli salatanın yanında ne işi var?
Niye?
Alman Elif.
Evet evet. Yok canım ben kendi bildiğim için.
Çilekler var.
Sen yiyebilirsin çileği.
Sen istiyorsan ye. Ama güzel görünüyor.
Elif ye, çatal bıçak öyle.
No no valla. Şimdi adamların yanında da şey yapmayayım. Çocuklar hem gelmiş hem şey yapıyor. Neyse hadi bize afiyet olsun.
Ama çok çok bu iş. Çok çok.
Nasıl çıkacak? Aa böyle al.